Euzu billahi minash racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin Vel akibatu lil muttaqin. Ves salatu rasulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim yine bugün Iğdır'ımızın çok güzel bir mekanından dağların zirvesinde Cenab-ı Hak bu denizi adeta böyle bu suyu burada biriktirmiş ki kullarım gelsin, balığından istifade etsin, ovayı sulasın diye. Ee, balıklı göl denen bir mevkideyiz muhterem kardeşlerim. İnşallah burada Yüce Rabbimizin ayetlerini anlamaya çalışacağız. Allahu Teala en güzel şekilde anlamayı, anlatmayı, öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bismillah. وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي estecib lekum. Muhterem kardeşlerim, Cenabı Hak şöyle buyuruyor. Rabbiniz dedi ki: Bana dua edin, ben de duanıza icabet edeyim. Ud'uni estecib lekum. Dua edin, hemen sizin duanıza icabet ederim. İnnellezine yestekberun an ibadeti seydhulun cehenneme dakhirin. Ama dua etmekten Bakın dikkat buyurun muhterem kardeşlerim. Yani bu ayetten şunu anlıyoruz. Dua eşittir ibadet. Cenab-ı Hak bana dua edin, duaya icabet ederim dedikten sonra اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ Bana ibadet etmekte kibirlenenler var ya, onlar Allah korusun cehenneme gidecekler. Yani demek ki dua ibadettir. Ve dua etmemek, ibadet etmemek kibir li olmaktır buyuruyor Cenab-ı Hak. Öyleyse kul haddini bilecek, Rabbini bilecek, devamlı Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğunu bilecek ve Allah'tan isteyecek muhterem kardeşlerim. Yani dua ile insanların en güçlüsü sensin muhterem kardeşlerim. Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Eddu'a'u silahul mü'min. Dua müminin silahıdır. Allah'a teslim ol, Allah seni hiç kimseye teslim etmez muhterem kardeşlerim. Bakınız, mesele bu. Allah'a kayıtsız şartsız teslim olanı Allah hiç kimseye teslim etmez. Onun içinde Efendimiz Ali sallallahu ve sellem'e ve onun şahsında bize hitaben şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak: Bismillah. Ve izâ sellek ibadi anni, inni qariyun. Ey Muhammed, Ali sallallahu ve kullarım sana beni soracaklar. Onlara de ki, fe inni garibun. Ben onlara çok yakınım. Muhterem kardeşlerim. Burada müfessirlerimiz diyor ki, birçok ayette Cenab-ı Hak kul diye başlıyor ama burada başlamıyor. Yani aradan Allah Resulü'nün bile çıkmasını tamamen direkt Allah'tan isteyeceğiz onun için. Fe inni garibun. Ben çok yakınım. Öcebu davetet da'i izâ da'ani. Bana her dua edenin duasına icabet ederim. Felyestecibu li. Öyleyse bana icabet etsinler. Benden istesinler. Ve yu'minu bi bana iman etsinler. Benden başkasına değil. Laallehum yerşudun. İşte o zaman doğru yolu bulurlar. İrşad olurlar. Yani demek ki dua mürşittir muhterem kardeşlerim. Mürşidimiz yani Cenab-ı Hakk'a el açmak Öyle değil mi? Dua etmek ondan istemek. Leyse beynel abdi ve beyne rabbihi vasıtan. Allah ile kul arasında vasıta olmaz muhterem kardeşlerim. El istiharetu <laughs> beyneke ve beyne Allah mübaşereten. Onun için alimlerimiz der ki istihare var ya biz. Yani istişare yaptıktan sonra ne yaparız? İstihare. Ne demek? Allah'ım ben elimden geleni yaptım artık bana kolaylık ver. Doğru yolu göster. İşte bu ancak kul ile Allah arasında olur. Başkasını katmayın." diyor dinimiz muhterem kardeşlerim. Çünkü Allah işitir ve huves alim. La takhfa Hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ücüğü bu davet eda her şeye de hemen icabet ederim. Yeter ki dua edin. O zaman geriye ne kalıyor muhterem kardeşlerim? Dua etmesini bilmek. Halik-ı Zülcelal ve Kemal'dan istemesini bilmek kalıyor. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu ilmi mutlak, hükmü mutlak, icabeti mutlak, kudreti mutlak, iradesi mutlak. Ne demek yani? Bir şey yapmak istediği zaman mutlak güç kuvvet sahibidir. Hiç kimseye sormaz, danışmaz. Kapısında veziri yok, hem ahaddir, naziri yok, muini destigiri yok, gani yol, müstehan Allah. Allah'ın kapısında danışmanı yok ki birileri bir şey istediği zaman hele bakalım şu kulum bir şey istedi. Danışmanlarım hazineye bakın var mı diye sorar mı? Yok. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Ancak Allahu Teala bir şey istediği zaman ol der ve olur muhterem kardeşlerim. Kefa bike kuvveten en Allah. Senin gücün kuvvetin Allah'a dua etmendir. Allah'a dua etmen sana güç ve kuvvet olarak yeter. Allah'a elini açıp da ondan istemen. Ya in eradde en tekune akvennâs fetevekkelle alallâh. Onun için Alimlerimiz buyuruyor ki insanların en güçlüsü olmak istiyor musun? Evet. Öyleyse Allah'a tevekkül et. Allah'tan iste. La kuvvete illa billah. Bütün güç ve kuvvet Allah'ındır. Zengin olmak istiyorsan bil ki mülk Allah'ın. Ondan iste. Kerim olmak istiyorsan bil ki ekram, kerim olan Allah'tır. Ondan iste. Ama duanın da şartları var muhterem kardeşlerim. Dua eden bir mümin şunu bilecek. Nerede olursan ol Allah'ın seni işittiğini bilmelisin. Fe aynema tuvelu fe temwajuhullah. Neredeyseniz Allah oradadır celle celaluhu. Nereye dönseniz. 2. Senin duanı kabule kadir olduğunu da bilmelisin. Allah'ın senin duanı kabul etmesine hiçbir engel olmadığını da bilmelisin. 3. Sen Allah'ı sevdiğin müddetçe Allah'ın da seni sevdiğini, sen onu terk etsen de onun seni asla terk etmeyeceğini bilmelisin. Allah hiçbir kulunu asla terk etmez ve der ki: Bana döner dönmez beni bulursun ey kulum der. Muhterem kardeşlerim. Emmen yucibul muttarra izaa daa. Onun için Cenab-ı Hak zorda kaldığınızda hemen Allah'ım dediğiniz zaman sizin yardımınıza kim koşar benden başka diyor. Muhterem kardeşlerim bir de Allah'a yalvardıkça ondan istedikçe onun katında değerinin arttığını bilmelisin. Allah'tan isteyeceksin Allah katında değerin artacak. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Bismillah. Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duakum. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam kullarıma söyle ellerini açıp benden istemedikçe esbaba tevessül edip çalışıp ondan sonra da bana tevekkül edip benden istemedikçe onların benim katımda hiçbir değeri olmaz. Demek ki kulun Allah katında değeri duasıdır. Değerin duandır muhterem kardeşlerim. Eddua-ı muhkul ibadet. Dua ibadetin iliğidir, özüdür. Onun için Rabbimize alçak gönüllülükle ve yüreğimizden ta derinliklerinden gelerek dua edeceğiz. İçin için dua edeceğiz muhterem kardeşlerim. Allah zalimin haddi aşan duasını da kabul etmez. Bunu da dua ederken bilmelisin. Ud'u rabbekum <laughs> an ve hufyeten. Allahu Teala'ya böyle içten tam bir tazarru içerisinde ve bir muhtaç olduğunuzu ve onun kapısından başka kapı olmadığını bilerek ve içten böyle kalpten dua edin diyor Cenab-ı Hak. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. O haddi aşanı sevmez. Bağırarak, çağırarak dans eder gibi zikirler oluyor, dualar oluyor. Bunlar haddi aşmaktır muhterem kardeşlerim. İslam'da ibadetin ve zikrin, duanın bir ölçüsü vardır. Ölçüsü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dır. O nasıl dua etmişse biz de öyle dua edeceğiz. Dua ümit ve haşyet içerisinde, umut ve korku içerisinde olmalı muhterem kardeşlerim. Ayrıca Allah iyilik yapanların duasını kabul ederim buyuruyor Cenab-ı kibirlenenin, zulmedenin duasını kabul etmem ama iyilik yapanın duasını kabul ederim. Bismillah ve la tufsidu fil ardı ba'da islahiha. Yeryüzünde fesat çıkarmayınız ve duuhu khaufen ve tamaa. Ondan sonra da Allahu Teala'ya ümit ederek ve ondan korkarak isteyin. Allahu Teala dua edin. İnne rahmetallahi qaribun minel muhsinin. Bilin ki Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara çok yakındır. Muhterem kardeşlerim, duanın şartlarını anlattık ama alimlerimiz diyor ki iki kişi var ki onların duası şartsız kabul edilir onlarla Allah arasında perde kalkar. Bir, mazlumun duası. iki muttarın duası diyorlar. Ne demek yani? Darda kalmış insan. Elini açtığı zaman onun duasını ve zulme uğramış insanın duasını kabul eder. Bu terem kardeşlerim Allah zalimin azgının duasını kabul etmez. Mazlumun duasını kabul eder. Bakınız alimlerimiz diyor ki el muttar zorda kalmış insan. Yestecibullahu lehu Allahu Teala muhakkak onun duasını kabul eder. Ve lem yekun ehlen. Velev ki ehil olmasa bile kabul eder. İlla bir rahmeti. Allah rahmetinden dolayı. Demek ki zorda kalanın duasını Allah muhakkak kabul eder. O neyden dolayı? Rahmetinden dolayı. Bir de el mazlum yestecibullahu lehu Allah mazlumun da duasını kabul eder. La bi ehliyetihi diyor alimlerimiz. Aslında o duaya hak ettiğinden dolayı değil. Velakin bi adlihi Allahu Teala'nın adaletinden dolayı. Adaleti şaşmaz. Onun için efendimiz Aleyhissalatu vesselam da buyurur muhterem kardeşlerim. İttaku davetel mazlum. Aman ha ey ümmetim mazlumun duasından sakının. Çünkü ve inkane kafiren. Mazlum kafir bile olsa onun duasından sakının. Çünkü fe innehu leysa dunaha hicabun. Onunla mazlumla Allah arasında perde yoktur. Muhterem kardeşlerim öyle diyor ya şairlerimiz. Zalimlere dedirir bir gün Hazreti Mevla. Tallahi lakat asarakallahu aleyna. Bir dairede devretmez çemberi devran. Elbet olur ev yıkanın hanesi viran. Zulm ile abad olanın akıbeti berbat olur alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Demek ki zulmetmeyeceğiz. Ondan sonra bütün dualarımızda, bütün her şeyimizle kalbimizle Allah'a yöneceğiz. Ve her türlü kapı açılacak inşallah. Duamız kuvvetimizdir. Duamız imanımızdır, gücümüzdür. Cenab-ı Hak devamlı kendisine yönelen, sadece Allah'tan isteyenlerden, duası kabul olunanlardan eylesin. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.